Bu videomuzda Sublue sualtı skuterlarından Navbow modelimizin sökülmesi, takılması ve bakımının nasıl yapılacağını açıklamaya çalışacağım. Önce bataryayı çıkartmakla başlayalım. Kırmızı düğmeyi kendimize çekerek kapağı bu şekilde çıkartıyoruz. Bataryayı çıkartmak için ise şuradaki kırmızı düğmeye basılı tuttuğumuzda bataryayı yuvasından rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Bataryayı söktükten sonra pervane koruyucularımızı saat yönü istikametinde çevirerek çıkartıyoruz. Pervane kapağının arka bölümündeki kapağı ise şuradan bastırarak ittiğimizde bunları rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Rotor bölümünden tutuyoruz. Pervanemizi biraz zorladığımızda açılıyor. Yine pervanenin ucu arasında pervaneyi tutan parçamızı önce çıkartıyoruz. Sonra pervaneyi çekerek kendimize doğru rotorun şeyini ittiğimizde rotorumuzu sökmüş oluyoruz. Bir tane de şurada küçük bir minik bir parçamız var. Bu parçayı da en son çıkartıyoruz. Sökmüş olduğumuz parçaları tatlı bir su kabında, gerekirse bir diş fırçası maharetiyle güzelce tuzlu sudan veya klorlu sudan arındırıyoruz. Temiz bir bezle tatlı suyla temizlemiş olduğumuz parçaları güzelce kuruluyoruz. İsterseniz bunu peçeteyle de yapabilirsiniz. Belirli periyotlarla çoğumuzun teknesinde olan V D kırkla hareketli aksamları mutlaka şu şekilde temizliğini yapıyoruz. Sadece buraları değil, yine motorun girdiği yerleri. Yine diş fırçamız vasıtasıyla içlerinin güzelce temizliğini yapıyoruz. Her parçayı ayrı ayrı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Söküm sırasının tersini izleyerek ise montajımıza başlıyoruz. Rotorumuzu olarak yuvasına yerleştirdikten sonra şurada şu küçük parçanın çentikli bölümü, şu çentikli bölümü iç tarafa gelecek şekilde takıyoruz.
Yine bunun da iki tane çentiği var. Karşıda da yuvaları var. O yuvalarına girecek şekilde saat istikametinde çevirerek pervanemizin montajını tamamlamış oluyoruz. Pervanenin arka kısmı, çentikli bölümü, yuvalı bölümün içerisine şu şekilde soktuğumuzda, bastırdığımızda oturmuş oluyor. Pervane koruyucu kapaklarını ise dişli bölümleri içerideki tırtıklı bölümlere gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve mütakiben de saat yönünün tersi istikametine çevirerek takıyoruz. Bataryamızın SuBlue yazısı üste gelecek şekilde önce ön taraftan sonra arka taraftan bastırıyoruz. Tık sesini duyduktan sonra montajı tamamdır. Yine kapakla önce arka taraf sonra ön taraf ve bu şekilde SuBlue ürünümüz hazır. Lütfen sizler de SuBlue ürünlerini her kullanımdan sonra bu şekilde bakımlarını yapmayı unutmayın.